Koyayım VALORANT.
Allah Allah.
Eyvah.
Herkesi çağırıp beni oynatmazsanız vallahi
Kemal babama sorayım mı sülalede Cem var mı diye.
Yer
Bir dakika.
Hayır, vallahi küserim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oğlum burada bile şey çıkmıyoruz. Full çıkıyoruz. Jurox ara, söylesene Cem'e.
Kanka gelsin sen söyle oğlum. Cem
Ya Allah Allah. Gelsin. Oğlum ayıp ayıp Jurox, ciddi diyorum ya. Şimdi amına koyayım.
Diyarbakır misafiri. Mehmet'e yapma kardeş. Biz birbirimiz kim doğdu? Kim yanmış kimse kardeş.
Ya sen ne anlatıyorsun ya? Sen ne anlatıyorsun ya?
Kuzi burada mı? Mafik burada mı?
Cem.
Ha, efendim
Kemal'i veriyorum telefona al. Kemal konuş.
Ya oğlum adamla niye taşak geçiyorsun? Söylesene adama yanlış Cem'i aradım de.
Yanlış Cem'i aramıştım.
Kemal Cem gelmiş.
Cem sen neredesin?
Bana yazmış şimdi.
Kaç gündür?
Tolga'yı bir dakika, Tolga'yı sayma.
Benim hayatımı ne istiyorsun kanka?
Bir, iki, üç, dört,
Bir sakin olsana amına koyayım ya.
6, 7, 8, 9, 10.
Kanka sen nerelerdesin?
Tamam, çıkıyor, Aa Özge bir dakika.
Beni niye çekiyorsun?
Kemal bir dur lan, lafın belini kırıyoruz iki dakika.
Bir dur iki dakika.
Sen nerelerdesin?
Ya Juros doldurduğun 17 kişiyi nasıl şimdi maç atacağız ya?
Eyvah.
Eyvallah kanka, bu Kemal Cem Bengül diyor mu? Seni sattı ha bak, Mersin'deki arkadaşların da unuttu amına koyayım.
<laughs> Ya salak.
Oy.
Ya Çağrı'yı kim çağırdı oğlum lan, doldum.
Bana yazmışlar kanka.
İstiyorsan gel muhabbete lan, özledim amına koyayım.
Oğlum herkes Valo mu arıyordu? Ne oluyordu amına koyayım?
Discord'dayız.
Bugün bir açığı mı kapattım ben bu hayatta?
Çağrı hoş geldin kanka. Çağırdım da kusura kalmadın değil mi?
Ha, Jirox WhatsApp'tan yazdı bana da. Ne mevzu ne? Çağrı'yı niye çağırdı dedi mi lan?
5v5 oynayacağız. 5v5 oynayacağız.
Ben yer verebilirim.
Ben topladım, 4 kişi getirdim.
Selamun aleyküm.
Oğlum hepimiz birer takım.
Nereden geldi amına koyayım?
Arkadaşlar.
Merhaba, selamımı alacak
Aşkım hoş geldin. Aşkım hoş geldin.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam. Bak. Bir dakika, bir dakika, bir durun. Bir durun bir dakika. Jurox sala. Ben sana dedim ki 5v5 iki tane takım çıkaracağız. Herkese birer takım ayarladın. Anasını sikim lige döndü bu ya.
Bacanak, bacanak, bacanak.
Baba sana bir Discord atıyorum özelden.
Baban niye çağırıyorsun? Baban niye çağırıyorsun?
Kemal iki kişi daha ayarlasana, yer ayarlasana.
İzle, hoş geldiniz.
Kemal iki kişi daha ayırtsana Kemal. Samet'le Gugu'yu da çağırıyorum. Gelin oğlum.
Aa Mete'yi de çağırak, Mete'yi de çağırak.
Hocam yerin var mı ya bir kişilik?
O zaman bbl Cup başlasın mı bugün?
bbl Cup oldu amına koyayım.
Hadi bakalım hızlı bak.
Oğlum
ay sonu demiştik, ay sonu yapıyoruz.
Aşkım.
Efendim canım.
Yanına gelebilir miyim be?
Tabii ki de.
Ben kola içmek istiyorum ama açamıyorum.
Kızıyor değil mi yanına gidince izin almadan?
<laughs> O zaman niye girdin? Ben bir ergenim ya Çağrı. <laughs> Kapıda girilmez yazıyor biliyor musun?
Numarayı
kapısına tıklayarak girin ha ergenlikte de.
Gel açayım kız, benim korkulara baksana. Ya biz şimdi buradan nasıl çıkaracağız?
Şu an full.
Bir dakika, biri arıyor. Efendim.
Alo.
Nerede acaba?
Efendim.
5 ve 5 var, gelecek mi? Gel Kemal'in Discord'una.
Hadi geliyorum. Selamünaleyküm.
Ferit abi geliyormuş, yazdık. Oğlum yazmayın yazmayın. Bak o siker işte belamızı. <laughs> O zaten kızgın bu ara. Hele bugün var ya modu düşük. BBL yenildi falan. Sakın bak.
Bak bir şey diyeceğim. 4 takım çıkar buradan. İki takım kendi arasında atsın. İki takım da kendi arasında atsın. Sonra büyük final.
Oy, süper bu arada. Süper.
Ödülü de Kemal veriyormuş. 10.000 BNG.
Çok mantıklı.
Efendim canım.
Çok mantıklı.
Dur ver. Bunu nasıl açamadın
Bekle, sahibimi arıyorum.
Mi? Ama
açamadın mı? Bak tık diye açtım bak, buyur.
2 saattir uğraşıyorum gelmeyeyim. Rahatsızlık vermeyeyim diye.
Sen kolayla Fanta'yı karıştırıp mı içeceksin?
Hayır, sana getirdim onu.
Bana mı getir? He?
Kemal Rus'u çağırayım mı?
Sarı kola.
Ama yorgundur onlar, maç oynadı.
Ben kaçıyorum arkadaşlar, öpüyorum sizi.
Çağrı nereye?
Çağrı.
Üzdün adamı Üzdün adamı yarrak.
Nereye? Biz de gelelim.
Lan mal makarayı gördüm geldim şakası kondurdum gidiyorum şimdi amına.
Evet, bu adamın işi de bu oğlum yani.
Aynen öyle.
Survivor yayınını aç da izleyek ama sarmıyor bu dört.
Kemal ben bu Çağrı'ya şaka yaptım lan.
Ne şakası yaptın lan?
Şakacıya şaka yaptım. Sor.
<coughs> Ya Nvidia yayınındaydım. VALORANT puanı lazım oldu. Cem de sağ olsun hemen chatten yazdı. Ben dedi gönderiyorum bekle kuzen dedi. Kuzen demedi pardon. Bacanak dedi.
Bacanak
<laughs> He.
dedi.
Bıcınak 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 bıcınak.
Sonra aradan 10 dakika sonra şaka yaptım dedi.
Kandırdım. Bir ara sevindiydi, üzülüverdi yayında görmen lazım.
Bilmiyorum, çok takıldım. Mizah anlayışı değişti.
<laughs> Ya bu ne amına koyayım. Bu düşünüldü mü harbiden? <laughs> Nasıl geçti lan Nvidia yine?
Güzel geçti kanka. Küfür etmeme challenge oldu bizim için. Yani şöyle bir şey olabilir mi? Batuhan bir şey söylüyor amın diye biter mi bir cümlenin sonu? Ben soruyorum ya.
Bu arada dur o görseli de vereyim ben.
Samet geliyor.
Dur yanlış görsel de olmasın da. Bir tane vardı.
Lan A'ya girdiler Amın diyor orada bitiriyor, anladın mı? <laughs> Amın ne yani? Ya küfür et ya hiç etme. <laughs> Ağzımızın son cümlenin sonunda bir amın. <laughs>
Hayır bari başını söyleme, anladın mı? Arkadaşlar yeni Nvidia Team Big Boss Life X Nvidia Team şöyle gösterelim efendim. Ferit Karakaya Wtcn, Kemalcan Parlak kendine müzisyen, Çağrı Ergün Hype, Efe Uygaç, Eraycan Özkenar, Oğuzhan Dalga Kıran, Cem Bengül, Alpcan Alpar, Alper Biçen ve Özgür'ün. Bir de soru işareti var. Bu gizli. Yakında açıklanacak bir isim.
Eyvallah eyvallah.
Hayırlı olsun Enes.
Kendine Enes.
Zamanı gelmişti Enes. Zamanı gelmişti kardeşim.
Eyvallah, eyvallah kanka.
Eray dedik ya oğlum, Eray da var işte. Ya bizim çok tehlikeli olacak. Şimdi Çağrı'nın ilk yapması güzel oldu. Birkaç ortamı yumuşatmıştır.
Kanka ben kanalı kıvama getirdim ya. Yarın Rahat takıl yani.
Öyle mi?
Öyle söyleyeyim.
Tarihler ayarlandı mı bu arada? Ben toplantıya hastanedeydim.
Onu gruptan şey yapıyoruz. Aynen.
Yenge sen yarın açıyorsun ya.
Hayır oğlum, aynı.
Ben Tamam, gitmem lazım.
Nereye gidiyorsunuz?
Babamın yanına gideceğim.
Baya baya keyifli olacak ya. Jahrein. Lan hayır oğlum, hayır. <laughs> Ama inşallah ben var ya Eray'dan çok korkuyorum ya.
Ben diyorum baba, P-Queen'i almamız lazım dedim ben size.
<laughs> Geçmiş olsun diyorlar Özge.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun yenge.
Çok geçmiş olsun.
Baba şimdi nasıl bu takımları şey yapacağız oğlum?
Bir dakika, Bir dakika.
hadi düz bakalım şimdi.
Düz diyorum. Arkadaşlar turnuvaya katılım ücretli, 200 TL ile girebiliyorsunuz turnuvaya.
Hadi siktir git amına koyayım ya.
Görüşürüz, iyi oyunlar
Ben katıldım.
O zaman ben Bahar'ı alıyorum, çıkıyorum.
Elenenler eleniyor. Dur bir dakika. Elenenler eleniyor şimdi.
Ben de
Lan Tufes'te Bahar da gelmiş. Daha yemin ediyorum ilk kez görüyorum aylardır ya.
Tamam, kaç kaldık? Kaç kaldık?
Jirok sen de ödeyeceksin.
Arkadaşlar turnuvada sadece adamlar kalabiliyor. Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah.
Baba bu oynanmaz o zaman bu maç bugün ya. Nasıl dönecek ki anladın mı? O da dağılır. <laughs> Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Bu oda dağılır.
Kanka yeni turnuva kuralım. Önceki turnuvada adamlar oynuyormuş sadece.
Kanka. Bak şimdi burada kaç kişiyiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişiyiz. İlayda sen oynuyor musun kız?
Efendim?
Yani adamlar
Ah Sude gördü odayı ya.
Bak Sude girdi odaya ya. Sude sevgili de göz kaçarmıyor ha.
Ben oynayacağım değil mi Kemal?
E-spor.
Oynayacak.
Tamam.
Lan bela.
Biraz elimi ısıtayım da bari.
Oğlum ben de lan. Kemal.
Oğlum şu an bak bir şey diyeceğim. Nidali kaldı, Doğancan kaldı. Hadi Tolgay siktir et. Zel kaldı. Bir anda ARL mi peki? Bir anda Forza mı giriyorum bundan? <laughs> Mavik doluyuz kanka bu arada ya.
Kanka yeter ya.
Allah dolu gibiyiz kanka ya. Ya da bir tane rank team.
Geçecek diye.
Rank
Baba diye.
Baba başkaları var diye.
Zaten lig kasmamız lazım. Sezonun bitmesine 2 gün kaldı. Ben plata kasmaya çalışıyorum.
Okulda diye.
Dedeciğim.
Dedeciğim.
Sokaklarda yatıyor.
Size sahip sesleniyorum.
Diye başka.
Bıcına bıcına.
Tolga'nın profil fotoğrafına bak. Acil Tolga'nın profil fotoğrafına bakın acil. <laughs>
Ya Allah
ya. Bu adam 40 yaşında. Bu adam 40 yaşında ya. Bu adam 40 yaşında ya.
Kemal aklıma ne geldi biliyor musun?
He.
Dur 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 bak dur. Şahan Gökbakar'ın elektrikçi rapçi şeyi vardı ya. <laughs> Al bak attım. Attım özelden.
Yeni yazdım, kusura bakmayın birazcık da.
Şimdi gelecek amına eşek
yaşlılıktan. Gangster yaptım ama göster takıyor işte oluyor kadar.
Rapçinin tarifi.
Rapçi dediğin beatsiz olmaz. Rhymes'ız olmaz.
Lan. Muhakkak ama burada.
Amına kodum niye açıyorsun benim?
Ya Tolga foto ne oğlum ya? Kaç yaşına geldin sen ya?
Tabi o zamanlarda korona yok.
Bir şey diyeceğim. Bak buradan harbiden tutamayız 2 saat. Bir rank team. Yayın rank team'i yapalım. Öyle girelim agalar. Ne diyorsunuz? Şu bir maç açacağız zaten turnuva başlayacak.
Bence olur.
Bak şimdi.
Hadi bakalım.
<laughs> Jirox, ben, Cyber, Cem, Öz.
Kanka 5v5 atak bizi smurflere sokma şimdi gece gece. Sanki
Evet
kanka 5v5 ama kimi alacağız oğlum, ayıp olacak. Bak
<laughs> 2 günde ne yapacaksın amına?
Kanka o en azından gold şeyini alayım, çerçeveyi alayım.
8, 9, 10. E tamam burası girsin işte direkt. 10 kişiyiz.
Oğlum ayıp olmayacak mı? Nida, Doğan
Lan aşağıdakiler gelmiyor ki.
Ben yer veririm ya.
Gelirler.
Versen Kanka o zaman ben de vereyim o zaman.
Ben de yer veririm ya. Tamam Kemal çık.
Çıksana kanka.
Bak Eray da geldi. Tamam şöyle yapalım o zaman. Şöyle yapalım.
Oynayalım mı?
Eray'la Cyber alırsın.
Cyber alırsın.
Eray'la Cyber alırsın. En azından dengeli olsun. Diğer takımlarda hani ona göre dengeli dizelim yani.
Kemal, Eray taş mı kağıt mı makas mı söyle.
Nasıl yani?
Taş ben
Öyle olmuyor.
Ben kağıt yapmıştım.
Mal o öyle olur mu?
Ben kağıt yapmıştım.
Ben yendim.
Ben makas yaptım kanka.
Yalancı.
Yazı mı tura mı?
Söyleseniz oğlum.
Yazı. Yazı.
Cyber'la Eray söylüyor.
Tura.
Kazandım Kardeşim.
Ben de Tura.
Olmaz
Ya ben de Tura, ben Tura istiyordum.
İko söyledi.
Kabul etmiyorum.
Yazı mı tura mı?
Yazı.
Tura.
Tamam. Yazı tura dediler işte.
Tura.
Tura.
Tamam.
Ben kabul etmiyorum Cyber.
Ya oğlum bu böyle biter mi amına koyayım ya?
Tamam boğuç.
Tolunay hoş geldin. Tolunay sana da mı yazdılar lan?
Eray ne?
Tolu kusura bakma kanka yazdım da dolduk ya.
Tura seçtim ben.
Ben de Tura.
Ya öyle olur mu?
Tamam yazı turasına bir vs atalım.
Tamam gel yazı turasına kim seçecek? Tamam.
Tamam. Taş kağıt makas.
Bu yazı turayı kim seçecek VS'si? Taş mı kağıt mı makas mı söyle.
Makas yaptım ben. Sen ne yaptın?
Ben taş yaptım kanka.
Tamam sen o zaman yazı turayı
Ne kadar şeffaf ve güvenilir.
Tamam, ben turayım.
Tamam atıyorum.
<laughs> Ben taş yaptım kanka.
Tamam.
Yazı mı tura mı?
Tura.
Ya o turayı seçti, ben yazı.
Kazandın kardeşim.
Kim kazandı?
Cyber Rules TV.
Tamam Cyber.
Ben mi kazandım?
Seç şimdi, dengeli olsun ama.
Cyber, sen emin misin tura dediğine?
Beyza.
Ben eminim kanka.
Sen oynayacaksın mı?
Sen ama yazı dedin ama içinden.
Ama evet içimden bir yazı dedim, bir daha bir daha bir daha.
Tamam Beyza.
İçimden yazı dedim.
Bak şöyle. Ya oğlum of!
Atıyorum.
At at at.
Söyle.
Cyber.
İçimden geçeni mi?
Dur ben şey yapayım, söyleyeyim. İçinden geçen de senin.
Senin de senin de senin de.
Kanka benim içimden tura geçiyor, yemin ederim.
Kanka benim içimden taş geçiyor.
Yemin ederim bak. O zaman bir taş kağıt makas yapalım.
Gel.
Senle ondan sonra şey oynayalım.
Taş mı kağıt makas mı ne?
İçinden geçeni belirlemece yapın.
Yemin ederim içimden ne geçiyor biliyor musun bak.
Tamam. Eray
Ne yaptın? Eray ne yaptın? Taş mı kağıt makas mı?
Oğlum dur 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 yapma. Şey taş yaptım.
Söyle.
Söyle söyle söyle.
Ananı sikeyim ben. Taş mı ben makas yapmıştım.
Tamam ben tura seçiyorum Özge.
Tura diyor.
Tamam.
Eray.
Atıyorum. Ay atıyorum.
Baba diyor.
At.
Tamam.
Yazı.
Cyber.
Ama senin içinden mi geçmişti ya?
Ya hayır oğlum ya.
Yeter.
Kanka birazcık geçti ama istiyorsan oynarım.
Ya tamam Eray seçsin oğlum o zaman.
Hadi.
Yo yo o seçsin.
Yo yo kardeşim seç.
Ayıpsa Kemal abi.
Ayıp da Allah'ını seversen.
Aa bir dakika bir dakika. Falcon da iyi oynuyor. Bak Falcon, Eray, Cyber, Beyza abi de iyi oynuyor değil mi buradan?
Tamam bu dörtlüyüz biz.
Bu dörtlü olmaz oğlum işte. 2-2 de alacaksınız. Siz yanınıza ikişer alacaksınız.
Tamam seçin.
Geri kalan
Eray taş mı kağıt makas mı?
Tamam ben gizli silahım değil mi? Beni saymıyorsun bak.
Matematiği yetmedi.
Su değer kalmadı ya.
Sude sen dur bir. Dur kız dur. Seninle yayından sonra oynayacağız sabaha kadar.
Gerçekten oynamayacak mıyım?
Yo yo oynayacaksın ya.
Yer doldu ya.
Bir şey diyeceğim. Yeni bir mod geldi Sude. Yeni mod geldi.
Baran seni yat partisiye götürüyormuş.
Bak ne oldu biliyor musun Sude? Saldıranlar geldi, savunucu geldi, bir de gözlemci diye bir şey geldi.
Hayır hayır koç geldi yeni şey.
Koç.
Yani buradan yayın Ben izleyeceğim.
Koç oluyorsun. Hayır hayır sen direkt geri giriyorsun gözlemci olarak.
Allah Allah.
Maçı sunuyorsun.
Hayır hayır koç koç arkada koç.
Ha yaşam koçu gibi tamam öyle olayım.
Yaşam koçu gibi aynen.
Evet.
Tamam.
Mesela bana diyeceksin ki bu bence vandal çekmelisin.
<laughs> Bir de bir saattir bekliyor.
Tamam şimdi o zaman Falcon, Eray, Eray La Falcon aynı takımda olmaz değil mi? Çok güçlü olurlar o zaman.
Benle olsa da çok güçlü.
Baba bir Mi?
Falcon çıksana ya.
Bir herkes oyuna girebilir mi?
Falcon'la Peki şöyle olsa nasıl olur?
12 kişi.
Falcon'la Beyza aynı takımda olsa, Cyber Cyber'la Eray aynı takımda olsa o zaman şey mi olur?
Eray'la ben mi aynı takım? Tamam, bizi niye bir saattir alıştırıyorsunuz amına koyayım?
Mantıklı.
Ben Eray'ı aldım.
Ben Cyber aldım.
Beyza'yı aldım.
Tamam o zaman şöyle yapsak bir dakika.
tamam, Bizde o zaman dur.
Bir dakika.
Dur karışma, yaptık Kemal.
Oğlum.
Ben çıkıyorum, Nidalee'yi alın.
Aşkım olmaz artık, olmaz. Her şeye bak çok karışacak ya.
Hayır olmaz ama bekliyoruz.
Jirox, Eray. Gelin biz yengele rank atak.
Ya o zaman oyuna bak bir tür... Ya Alper nereden geldi ana?
Hey yo Alper fıçı man.
Alper bunu al yeri gönder.
Kardeşim helikopter. Pat pat.
Yo Kemal ben tenis topunum zaten senin. Bir çağır bir geri at böyle beni.
Bir dakika.
Helikopter.
O zaman şöyle olsa Alper Eray'la takım, Falcon'la tamam.
Hayır amına
Falcon'la Eray takım, Cyber'la Alper aynı yerde. Bir dakika bir not defteri açmam lazım, kafam çok karıştı.
Kemal sen biraz daha ekleme yaparsan biz seninle ikimiz izleyici.
Biz herhalde izleyici kalacağız gibi. Alper Falcon dedik tamam mı? Yok Alper neyi demiştik lan?
Cyber.
Alper, Falcon, Eray ben olalım. Bence daha güzel olur.
Alper Cyber dedik.
Kanka bence Alper Falcon, Eray ben yapalım.
Cyber.
Öyle de o güzel olur.
Kes lan.
Eray. Şimdi buraya üçüncü...
Sana ne diyeyim ben?
Neyi bir daha söyle.
Bamba. Bence Alper Falcon, Eray ben olalım. Biz Eray'la
Alper Falcon.
Evet.
Eray sen. Oğlum o zaman güçlü olurlar. Falcon'la Alper çok iyi oynuyor.
Hayırdır amına koyayım.
Oğlum çok iyi oynuyor, çok iyi.
Benim de yeni mouse'um var ha.
Tamam,
Lan Cyber Eray siz aynı takımda biz Çağrıları yenemedik ya.
Ben takımları kurdum bro. Kemal ben takımları
Allah Allah niye yenemedik amına kodum salağı
Alper, Cyber, Kemal, Özge, Sude,
Sude
Falcon, Eray, ben, Beyza, Kuzi.
Kuzi,
Falcon, Eray,
tamam.
Hazır.
Bizim takım
Jurox.
Sude yazacaksın oraya. Kemal niye asla benim
Falcon, Eray, Jurox. Sude sen dedim ya sen koşsun koş yeni Gözlemcisin ya.
ya, gözlemci.
Oynamayacak mıyım gerçekten?
Hayır oynuyorsun. Tuşa basıyorsun kamera falan değil.
Ayıp ediyorsun.
Falcon, Eray, Jurox.
Kemal, Ayıp ediyorsun.
Lan imkanı yok, dengesiz olmaz, dengesiz.
Hocam O7 hadi gelin.
Bir dakika bir daha
oynatacakmış gibi sonra doluyuz diyorsunuz.
Ya Jurox herkes çağırdı herkes.
Saati geldi.
Hayır oğlum. Valo 5v5 Sude'den çıktı yalan. Kızım bari hakkına girme ya.
Hayır oğlum sen.
Sude'yi yaz.
Bir de ya böyle bir yalan olur.
Yo eyvallah ama eyvallah ben yine unutuldum. Eyvallah.
Lan direkt geliriz direkt. Oğlum sen bir daha bir saysan lan bir susun lan be.
Gara gara
Nerede?
Vallahi yoruldum.
Nerede? Candan seven nerede? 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 İşte aşkım nerede? Ah nerede? Nerede?
Bir şey diyeceğim bir dakika.
Kemal'in ortamı kontrol edemeyip ağla kendi bırakışına bak.
Jirox bir daha saysana bir sizin dedim. Falcon, Eray, Jirox dedin.
Alper, Cyber, Kemal, Özge, Sude, Falcon, Eray, Jurox, Beyza, Kuzi.
Tamam bizim takım bu.
DC Özel'e baksana bir.
Eyvallah.
Jirox kendini almadı.
Mafyayı unuttuk. Mafyayı unuttuk ananı.
Eyvallah.
Kendini unuttun amına koyayım. Kendini unuttun.
Oğlum biz böyle bu takım var ya.
Lan
Hayır varsın. Hayır.
Hayır.
Oğlum bu takım direkt yenilgi bu takım.
Şey diyeceğim, Kuzi'yi odaya ben çektim AFK.
Ya Kuzi bir dakika. Tamam bu şöyle olsun.
Toruna yer açıldı geleceğim mi?
Eyvallah.
Hep benim
eyvallah.
Eray'ı yazdık mı biz?
Tamam ben oynamayayım madem.
Lan beni niye almadınız lan?
Ha Cem yok oğlum, Cem yok.
Amına koyayım bir evin dışından geri eve geldim yarı çağırdınız diye.
Tolu yer açıldı geliyor mu lan?
Tolu gel gel bize gel.
Yo, eyvallah kanka.
Cem'i buraya yazsak. Mavik dur oğlum dur.
Bizi niye tekli odaya aldın ikimiz amına koyayım?
Sude dolu.
Sude, bak Şuraya bakar mısın?
İşte gözlemci de sen doldurdun.
Horoz Pilar hani ben?
Özge'nin yanına beni yazmadın.
Torunay dolduk ya.
Dolu dolu dolu.
Dolu dolduk.
Dolu dolu kusura bakma.
Lan grubu aç Eray.
Tamam Kuzi. Şu nasıl? Şu nasıl? Alper, Cyber, Kemal, Özgü, Kuzi, Falcon, Eray, Jurox, Beyza, Cem. Şu an bence daha iyi olmadı mı?
Olur.
Çok güzel oldu. Kabul.
Gözlemci
Orospu. Cinox nerede?
Cyber Sana attığım şeyi eklesene Cyber.
Cinox nerede? Ha gördüm.
Soundpad'ine.
Lan Kuzi bacanağım burada mı? Kuzi AFK diyorlar.
Kuzi burada.
Biliyorum ya. Bunun şeyi var bende bak şu şeysi var.
Sude'ye ayıp ettin
Diyarbakır misafir. Mehmet'e yapma kardeş.
Oğlum çok iyi bağımlısı oldum.
Bir dakika Cyber'la Falcon'un yerini değiştirelim mi şimdi? Değiştirmeyelim mi?
Beni niye duymuyorsunuz?
Söyle aşkım.
Benle Sude'nin yerini değiştir. Ben
Aşkım Sude daha yeni başladı. <laughs> Birden böyle.
Ya başlasın ne olacak sanki ya?
Olsun Özge, istemiyorum.
Ama hiç oynayamayız ki o zaman.
İstemiyorum.
Özge giderse ben
biz de gideriz.
Benim
Yok tamam, ben gözlemci olacağım. Ne yapıyorsunuz diye bakarım.
Lan arkadaşlar daha 5. 6. maçını atıyor.
Jurox az sus amına koyayım, ses kasamıyorum ya.
Lan tamam da böyle bak Ozan tamam girmiyorum. 5v5 Ozan girmiyor. Çünkü Ozan Nidalee de bekliyordu. Bak İlayda da burada.
Onlar oyun girdi oğlum.
Ya beni kim buraya attı lan?
Gel kuralım.
Gel girelim amına koyayım. Attım onu.
6 ve 6 mı yap?
Geliyor.
Kemal dolduk bro.
Doldu Kemal.
Sizin belanızı sikeyim ya. Ben mi atıldım şimdi?
Kemal ben salabilirim bu arada.
Yo, eyvallah kanka.
Fark etmez bana.
Oğlum dengeli olması için uğraşıyorum. Direkt bir takım yenilecekse biz bu oyunu niye oynuyoruz? Dengeli bir şey kuralım.
Ben yenileceksem niye oynuyorum?
Hayır bak ya.
Yeni başlayan başka kimse yok mu? Onu da karşı takıma alalım.
Ha o da olur bak. O da olur.
Ben yeni başladım.
Nidalee oynuyor.
Eda da diğer
Ben birazcık kolsuzum ama.
Bilgisayardan gelsin.
Olmaz.
Tamam şöyle yapabiliriz o zaman. Sude'yi <laughs> Kuzey'le Cem'i çıkar.
Sude'yi bir yere koyamadım.
Tamam ben gözlemci olayım. Tamam.
Bak Sude'yi buraya alıp İlayda'yı buraya alabiliriz ama o zaman da Kuzey ile Cem çıkıyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben de iyi oynamıyorum ki, Sude'yi karşıya at o zaman.
Ben aramızda kalsın.
O zaman
Eren Jirox bir anda disconnect atalım mı?
Ama Sude bak çok yeni.
Ben dışarıda kalırım daha istiyorsan.
Tamam ben trollerim maçı.
Ya gel Ya
He ya gel. Eren gel
Sude İlayda. Tolu yer açıldı herhalde. Şöyle mi?
İlayda derken?
Kilayda.
Tamam Kuzi ile Cem'i niye dışladı?
Jirox istemiyorsan gelmeyeyim o tepkine.
Evet Kuzi ile Cem şimdi dışlamış olduk. Baba biz buna Ya Jirox sana bir daha bir iş bırakırsam kafamı sikeyim.
Cem dışlamış.
Kanka,
Şurada 5v5 takımı ayarlayacaktım.
Kemal.
He efendim.
Ama ben bilmiyorum gözlemci ne yapıyor.
Sen benim yerime al birini. Kuzi'yi ya da Cem'i al.
Oo, hayır.
Benim yerime de al, denge olsun.
Hayır Kuzi kanka şey sonradan geldik ya şimdi şey olmasın. Sen Kuzi'yi ya da Cem'i al.
Aynen.
Tamam bak Kuzi desen. Tamam mı?
Siz böyle oynayın.
Yarın devam eder.
Benim yerime de Cem'i yaz Kemal.
Benim yerime de şey yaz, Sude yaz.
Benim yerime de
Tolu gel. Tolu gel Tolu.
Benim yerime de Tolunay'ı yaz.
Tolu gel benim yerime.
Nideli?
Tamam benim yerime de Nidalee'yi yaz.
Sude oldu orada.
Gelin biz de 5 kişi
Nidalee mi?
Sude oldu.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Nidalee gel benim yerime.
2 tane Sude oldu, bu takım da 6 kişilik oldu ya. Böyle bir saçmalık mı var oğlum?
Kemal beni gözlemci yap, tamam.
Nidalee gel benim yerime gel.
Aa,
Jirok Saray üste gelin biz gidelim.
Eray adamlık yaptı lan oha. Bir şey diyeceğim. Ben size herhalde takım kurdum bak. Ha şu an 5'e 5 atarsın.
Kemal gel biz de yukarıda normal.
Biz yukarıda olmazsa.
Tamam, bırak bunlar oynasın burada.
Tamam biz aşağıda oynayalım. Haber ederiz.
Tamam hadi maçın sonucunu haber ederiz ha.
Tamam gel.
Maçın sonucu atın ha bize.
Hayır onu bile kuramadınız ki. İki tane Sude yazıyor.
Lan mal herif ikinci takımda iki tane Sude var.
Evet işte bu takımı bunu bile kuramadık. Bu takımı bile kuramadık.
Kime ayıp oldu?
Hayır bir de VIP gözlemci de Sude.
Kime ayıp? <laughs> Mafik al amına koyayım al Mafik.
Al abi burada oyna amına.
Yo, eyvallah kanka eyvallah.
Kemal gel lan sen de şu oyuna, hadi oynayın amına koyayım ya.
Koyayım piç.
Kanka
Eray davet attım.
Evet.
Bu oyun oynanmaz ben size söyleyeyim. Ben Forza geçiyorum. <laughs> Forza valla bila. Bir anda Forza mı?
Kemal taş mı kağıt makas mı yaptın?
Ya gelin hadi Marvel girek o zaman ya.
Hadi bir Marvel o zaman ya. Cem burada mı?
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Kusura bakmayın. Tamam. Aşkım bugün kanepede yatmam değil mi bak?
Beni niye çağırdın?
Coca-Cola'nı açtım.
Watch me Coca-Cola,
Coca-Cola, Coca-Cola iç.
Ne kadar lan?
Wow.
Forza 5v5. Ya zaten bir saat kaldı, bir saat. Allah belanızı vermesin ya. Şunu
Bok bir saat. 40 dakika kaldı, 40 dakika.